Merhabalar, 40 İlham Veren Kadın Hikayelerine bu akşam da devam ediyoruz. Bu akşam hikayemizi bizimle birlikte okuyacak çok sevgili, değerli dostum, arkadaşım, diş hekimi Nevil Babaoğlu Mutlu. Hoş geldiniz Nevil Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Bu akşam sizden kimin hikayesini dinliyor olacağız?
Bu akşam ilk kadın tıp doktoru olan Safiye Ali'nin hikayesini okuyor olacağım.
Harikasınız. O zaman söz sizde, buyurun.
Teşekkür ederim. Safiye Ali, kendimi geliştirmek için her fırsatı değerlendirdim. Yazarı Ercüment Cengiz, kendisi de bir tıp doktoru aynı zamanda. Süt damlası. Haliç'in sularında buz kütlelerinin süzüm süzüm süzüldüğü soğuk bir Şubat sabahıydı. Aralıksız 58 yıl sürecek solunumunu başlatacak ilk nefesini almak için ağlamaya başladı. Dünyaya gelen tüm canlıların yaptığı gibi anasının memesini ağzına aldığında da sustu. Sustu ama sandığınız gibi açlığını bastıracağını düşündüğü için değil. 40 haftadır ılık bir suyun içinde sadece dışarıdan gelen tok sesleri ve annesinin kalp atımlarını ninni gibi dinleyerek huzurla geçirmişti günlerini. Bir gün ansızın göbek bağı kesilip dışarıya çıkarıldığında ne olduğu belirsiz, soğuk ve silik ortamdan çok korktu. Hemen haykırırcasına ağlamaya başladı. Annesinin koynuna yeniden verildiğinde aynı tanıdık sıcaklığa ve kokuya kavuştuğu için sustu. Dudaklarının arasına bir şey yerleştirilince de kendiliğinden emmeye başladı. Damağına yavaşça yayılan ılık sıvının adının süt damlası olduğunu bilmiyordu. Türkiye'nin ilk kadın doktoru olarak yöneteceği kurumun adının süt damlası olacağını da. Yıl 1894'tü. Sultan II. Abdülhamit devriydi. İstanbul'da Valide Çeşme'de bir konaktaydı. Sultanın yaverlerinden Ali Kırat Paşa ve Emine Hasene Hanım'ın dördüncü kız çocuğu olarak dünyaya geldi Safiye Ali. Sülalesi Osmanlı İmparatorluğu'ndaki hizmetleriyle ünlüydü. Babasını küçük yaşta kaybedince dedesi Emin Paşa'nın konağında yaşamaya başlamışlardı. O dönemde bir kız çocuğu olarak büyüyüp toplumda meslek sahibi olmak hiç, hiç de kolay değildi. İstanbul Amerikan Kız Koleji'nde okurken tıbbiye okumaya karar vermişti. 19. yüzyılın sonlarında nadir yetişen tıp doktorları, modern dünyaya özenen hali vakti yerinde ailelerin Avrupa'da okumaya gönderdikleri erkek çocuklarıydı. Zaten Safiye Ali Hanım'ın 1916'da mezun olduktan sonra Darülfünun Tıp Fakültesine sadece kadın olduğu için kabul edilmemesinin de belli değil mi bu? Üstelik kadın hastaların kadın doktorları tercih etmesi yüzünden çok da ihtiyaç varken.
Ama yılmadı Safiye Ali Hanım. Birinci Dünya Savaşı sürerken tüm maddi güçlüklere rağmen Almanya'ya gitti ve Würzburg Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğrenim gördü. 1921'de diplomasını aldı. Daha sonra da kadın ve çocuk ihtisasına başladı. O yıllarda Doktor Ferdinand Krekeler ile evlenip Türkiye'ye döndü. Döndüğünde kocasının adının Ferdi Ali olarak değişmesine, kendi soyadını kocasına vermesine dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü sadece kadın olduğu için Darülfünun Tıp Fakültesine kabul edilmeyen Safiye Ali'nin eşitsizliğe, cinsiyet ayrımcılığına ilişkin fikirleri ve öfkesi o yıllarda çoktan filizlenmeye başlamış olmalı. Cağaloğlu'nda eşiyle birlikte bir muayenehane açtı. Ama orada bile hala kadın olduğu için düşük vizite ödemek isteyenlerle karşılaştı. Ancak yılmadı ve kafasına koyduğu fikirlerinden vazgeçmedi. Hiçbir karşılık beklemeden toplum yararına anne ve çocuk sağlığına ilişkin hizmetlerini sürdürdü. Anne sütünden kesilmiş, süt içme şansı bulamayan bebekler için Himaye Etfal Cemiyeti'nin bünyesindeki Süt Damlası Bakım Evi'nin başına geçti. Beslenme yetersizliği olan, hastalanan ve zayıf düşen çocukların bakımı ve iyileştirmeleri için bugünkü adı Kızılay olan Hilal-i Ahmer Hanımlar Merkezi'nde çalıştı. Amerikan Koleji'nde açılan tıp okulunda kadın hastalıkları ve doğum dersleri veren ilk öğretim üyesi olarak da tarihe geçti. Böylece sırf cinsiyeti yüzünden ülkesinde eğitimine izin verilmediği için yurt dışına gitmek zorunda bırakılmasının acısını dönüşünde ülkesinde dersler vererek dindirmeye çalıştı. Yine de kadın hakları konusunda emekleme aşamasında olan bir ülkede yaşamanın kırgınlığını hep hissetti. Bir kadın olarak yaptığı şeylerle dikkat çekiyor, kimilerince de kıskanılıyordu. Ama onu asıl üzen şey o yıllarda İstanbul'da muayenehanesi olan tek kadın doktor olmasına rağmen adının ticaret yıllığında Safiye Ali Bey olarak kayıtlı olmasıydı. Genç kızlığından beri bu topraklarda bir kadın olarak ayakta kalabilmenin güçlüklerini derinden yaşayan biri olarak içten içe öfkeleniyordu. Bu yüzden olsa gerek erken Cumhuriyet döneminde yeni filizlenmeye başlayan feminist hareketleri de destekledi. Türk Kadınlar Birliği Sıhhi Komisyon Başkanlığı'nı üstlendiğinde fuhuşla mücadele için de yılmadan çalıştı Safiye Ali. Safiye Ali'nin hayatını okuduğumda içim burkuldu. Safiye Ali ile meslektaşım ben. İkimiz de kadın hastalıkları uzmanıyız. Belki onun için onu iyi anlıyorumdur. Kim bilir? Ben de kadınların dertlerini dinledim yıllardır. Çeşit çeşit dertlerini. Radikal Gazetesi bir yazı istemişti benden yıllar önce. Safiye Ali'nin hayatı biraz o yazımı hatırlattı bana.
Başlığı şuydu: Kadınlar bu kadar mı günahkar sahiden? Dondurucu Şubat soğuğunda geldiği dünyaya Almanya'da Temmuz sıcağında 1952'de veda etti Safiye Ali. Gerçek bir kadın kahramandı. Türkiye'nin ilk kadın doktoruydu. Ama sadece o kadar değildi. Hiç kimsenin elini taşın altına koymadığı yıllarda bir sürü hakaret, suçlama ve gönül kırgınlıklarına aldırmadan kadın hakları, eşitsizlik, ayrıştırma ve ötekileştirmeye karşı yılmadan savaştı. Susması için anasının koynuna sokulduğunda verilen memeden akan süt damlasının lezzeti yoktu ağzında son nefesini verirken. Ama yaşarken o damlanın hakkını fazlasıyla ödedi. Safiye Ali'nin günlüğünde yazdığı not ve ne derece sıkıntılı şartlarda okumak zorunda kaldığını anlatır. Çöpten çıkarıp geceleri yediğim ekmek hiç ağrıma gitmiyor. Ülkemde tıp fakültesi varken buralarda olmam bana çok ağrıma gidiyor. Ne olursa olsun ülkeme hekim olarak döneceğim. Evet.
Çok teşekkürler Nevin Hanım. Harika bir hikayeydi. Yine bir kadın kahramanımızın hikayesiydi. Mesleğinizle de ilintili olduğu için özellikle sizin okumanızı istedik. Bizi kırmayıp geldiğiniz ve hikayeyi okuduğunuz için emeğinizden, katkınızdan dolayı çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bunu yapmam için bana izin verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.